Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısında söz alan H D P Meclis, Meclis Üyesi Sıtkı Dursun, meclis toplantısı öncesi bir araya gelen AK Parti grubuna tepki gösterdi. Gerginliğe neden olan durumla ilgili AK Parti meclis üyeleri söz olarak duruma açıklık getirdi.
İzin verir misiniz?
Başkanım, Twitter'ı okusanız, Twitter'ı okuyun başkanım.
Arkadaşlar, izin verir misiniz?
Bak.
Arkadaşlar.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi bir yılı Eylül ayı ikinci Birleşim Meclis Toplantısı Başkan Vekili Ahmet Kaytan ve meclis üyelerinin katılımıyla Mehmet Akif İnan Konferans Salonu'nda gerçekleşti. Yoklama ve açılış konuşmalarının ardından oluşan gündem maddelerinin okunmasına geçildi. Okunan gündem maddeleri içerisinde O S B'ye ham su götürme için İlbank A Ş'den kullanılan kredi için sözleşme yapmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanı'na yetki verilmesiyle ilgili okunan raporun ardından söz alan H D P Meclis Üyesi Sıtkı Dursun, meclis toplantısı öncesi bir araya gelen AK Parti grubuna tepki gösterdi.
E, dün AK Parti grup e, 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 AK Parti grubu e, e, Eylül ayı grup toplantısı düzenleniyor. E, İl başkanı, belediye başkanları, belediye e, meclis üyeleri herkes orada bulunuyor ve sosyal medyada Zeynel Başkan e, paylaşıyor. Memlekette Eylül ayında mecliste vereceğimiz kararlar hayırlı olsun diyor. Şimdi bu mecliste eğer kararlar görüşülmüyorsa, bu mecliste kararlar tartışılmıyorsa, AK Parti grubunda tartışılıp da orada hayırlı deniliyorsa, o zaman bu meclis bypass edilmiş durumda, bunu bilelim.
AK Parti Eylül ayı meclis grup toplantısı İl Başkanımız Abdurrahman Kırkçı, parti yöneticilerimiz ve